Merhaba arkadaşlar, yeni bölümde yine beraberiz hep birlikte. Arkadaşlar e, BANDİCAM tam sürüm ve BANDİCAM yukarıdaki yazıyı kaldırma şeyini göstereceğim arkadaşlar. Bind arkadaşlar bu site olacak. E, Download Teens bilmem ne işte. Push yazıyor bildiğin orada arkadaşlar. P Z Download no üstteki yazıyı yazıyorsun arkadaşlar. Ben indirdim, hiç ben indirme işlemine girmiyorum. E, buradan arkadaşlar BANDİCAM Kent diye ortaya geliyor arkadaşlar. Burada kaç tane deneme yaptığımızı görebiliyorsunuz zaten arkadaşlar. Kaygan deyip arkadaşlar sadece şu dosya arkadaşlar. Sadece şu dos dosyayı C T R L C deyip C T R L C deyip arkadaşlar Bandicam'ın dosyasını tutuyorsunuz. Dosya konumunu açıyorsunuz arkadaşlar. Ben de atılı olduğu gibi arkadaşlar şurada hemen gördüğünüz gibi. Arkadaşlar açın diyorsunuz ve buraya e, e-posta adresini yazıyorsunuz. Burada şey çıkıyor. Rockblind diye. Şu an benim BANDİCAM aktif olduğu için rap yapamıyorum arkadaşlar. Eğer Windows on kullanıyorsanız arkadaşlar Windows on dosya yöneticisinden çalıştır yapıyorsunuz arkadaşlar ve yine e-posta yazıyorsunuz. Arkadaşlar Windows onun göstergesini yapayım hemen arkadaşlar size. Hemen yönetimini çalıştır. Ama bak arkadaşlar dikkatinizi çekeyim, Windows on. İlk önce arkadaşlar istiyorsanız Windows onu yapalım. Aynen. Çalıştır diyorsunuz arkadaşlar. Buraya e-postanızı yazıyorsunuz. E-posta yazıyorsunuz. Bu kadar basit arkadaşlar. Mesela örnek diyelim. Emir. Bilmem ne bilmem ne işte. Şu an benimki e, kayıtlı olduğu için direkt zaten otomatik olarak kabul olmayacak. Uyarı veriyor arkadaşlar. Uyarı verecek arkadaşlar. Ama olmuş bilin yani. Oluyor. Windows yedi zaten Windows yedi, Windows sekiz otomatik olarak üstüne tıklıyorsunuz. Ve yazıyorsunuz mesela tıklıyorsunuz. Burada direkt çıkıyor kod. Yani e-mail adresinizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Direkt e-mail adresini yazdığınız gibi kabul yapıyorsunuz. Bu, bu kadar basit. Windows onda sadece yönetici olarak çalıştır yapıyorsunuz arkadaşlar. Yine hata veriyor. Sonra kapanıyor arkadaşlar. Sonra zaten beni şu an izlediğiniz göre videoda isim yazmıyor yukarıda arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Sağ alt.